Herkese merhaba, ben İbrahim Akar. 21. Yüzyıl için 21 Ders kitabımızı incelemeye devam ediyoruz. Artık son kısımdayız ve son derslere geldik. Sıradaki dersimiz eğitim. İnsanlık eşi benzeri görülmemiş devrimlerin şafağında. Tüm eski anlatılarımız ufalanıp gidiyor ve onların yerine geçecek yeni bir anlatı henüz ortaya çıkmadı. Kendimiz ve çocuklarımız böyle emsalsiz dönüşümlerin ve esaslı belirsizliklerin kendimizi ve çocuklarımızı böyle emsalsiz dönüşümlerin ve esaslı belirsizliklerin hüküm sürdüğü bir dünyaya nasıl hazırlayabiliriz? Bugün doğmuş bir çocuk 2050'de 30 küsür yaşında olacak. Her şey yolunda giderse bu bebek 2100 yılında hala hayatta olacak. Hatta belki 22. yüzyılın etkin yurttaşlarından biri bile olabilir. 2050 yılında 22. yüzyılda hayatta kalabilmesi için ve başarılı olabilmesi için bu bebeğe ne öğretmeliyiz? İşe girebilmek, etrafında olan biteni anlamlandırabilmek ve yaşam labirentinde yol alabilmek için ne tür becerilere ihtiyaç duyacak? Aslında bunu birçoğumuz dedelerimizden duyuyoruz. Bizim zamanımızda böyle miydi, bu mu vardı gibisinden ama belki de bizim şimdi öğrettiğimiz, şimdi eğitim müfredatında olan şeyler dediği gibi yazarın 30 yıl sonra, 40 yıl sonraki insanların işine yaramayacak bilgiler olacak. Maalesef kimse bırakın 2100'ü, 2050'de dünya neye benzeyecek bilmediğinden bu soruların cevabını da bilmiyoruz. Tabii ki insanlar asla geleceği net bir şekilde tahmin edememiştir. Ama günümüzde bu çok daha zor. Çünkü teknoloji beden, beyin ve zihin mühendisliği yapabilmemize olanak kılınca daha önce sabit ve ebedi görünenler de dahil hiçbir şeyden emin olamıyoruz. İnsanlar geçimlerini sağlamak için ne yapacak bunu bilemiyoruz. Ordular ya da bürokrasiler nasıl işleyecek bilemiyoruz. Cinsiyet ilişkileri neye benzeyecek bilemiyoruz. Büyük olasılıkla kimi insanlar şimdikinden çok daha uzun yaşayacak. Biyomühendislik ve beyinle bilgisayar arayüzleri arasında kuracak doğrudan bağlantılarla insan bedeninde eşsiz bir devrim geçilebilir. Bunu önceki videolarda Neuralink'ten bahsetmiştik. İnsan beyniyle bilgisayar programı arasında bir arayüz oluşturma hedefi vardı. Elon Musk'ın böyle bir projesi vardı. Yazar 19 ve 20. yüzyıllarda bilgiye ulaşmanın zorluğundan bahsediyor ve 21. yüzyılda inanılmaz miktarda bilgiye maruz bırakılıyoruz ve sansürcüler bile bunları durdurmaya çalışmıyor. Onun yerine yanlış bilgi deyip lüzumsuz şeylerle dikkatimizi dağıtmaya çalışıyorlar. Meksika'nın bir taşra kasabasında şimdi yaşıyorsanız ve elinizin altında bir akıllı telefon varsa okuyup dinleyebileceğiniz Wikipedia maddelerine, TED konferanslarına, ücretsiz çevrim içi derslere bakmaya ömrünüz yetmez.
Hiçbir hükümet hoşuna gitmeyen tüm bilgilerin üstünü örtme beklentisine giremez. Sen öyle san. Peki bu kadar çok bilgiye maruz kaldığımız günümüzde ne yapmalıyız? Böyle bir dünyada öğretmenin öğrencilerine vermesi gereken son şey daha fazla bilgi. Zaten gereğinden fazlasına maruz kalıyorlar. Bunun yerine insanların bilgiyi anlamlandırabilme, neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu ayırt edebilme ve her şeyden önce de pek çok bilgi parçasını dünyaya ilişkin geniş bir resme dönüştürebilme yeteneğine gereksinimleri var. Aslında bilgiden ziyade bilgiyi işleyebilme, bilgiyi filtreleyebilme özelliği kazandırmamız lazım bundan sonraki gelecek nesillere. Yine yazarın ilginç başlıklarını ara ara söylüyorum ve altını çizdiğim yerlerle devam ediyorum. İşler kızıştı. Çocuklara C++ ya da Çince öğretmek için bir sürü çaba harcayıp 2050'ye geldiğinde yapay zekanın insanlardan çok daha iyi kod yazabildiğini ve yeni Google çeviri uygulaması sayesinde sadece Ni hao demeyi bilseniz de nerede kusursuz bir şekilde Mandarin, Kantonca ya da Hakka dillerinde sohbet edebileceğimizi keşfedebiliriz. Yine Neuralink'ten bahsetmiştik, bu geliştirecekleri çip sayesinde insanların aynı anda 5 dil öğrenebileceğini bahsetmiştik ve artık yani çocuklara yabancı dil öğretmek veya buna teşvik etmek de anlamsız kalabilecek günümüzde. O vakit ne öğreteceğiz? Çoğu pedagoji uzmanı okulların şu 4 şeyi öğretmeye başlaması gerektiğini savunuyor. Eleştirel düşünce, iletişim, işbirliği ve yaratıcılık. Kabaca ifade edecek olursak, okullar teknik becerileri ikinci plana alıp genel amaçlı yaşam becerilerine ağırlık vermeli. Hepsinden önemlisi de değişimle başa çıkma. Yeni şeyler öğrenebilme ve alışılmışın dışındaki durumlarda akli becerileri koruyabilme becerileri olacak. Mesela şu an içinde yaşadığımız durum pek alışkın olduğumuz bir durum değildi. Virüsten dolayı geçirdiğimiz izolasyon zamanı ve uzmanlar bu virüsü atlatan insanların ileride birçok psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalabileceğini savunuyordu ve paranoya da bunlardan bir tanesi. Yani akli dengesini koruyamayan insanları gördük. Tuvalet kağıdı sektiren insanları gördük ayağında, kalçasında. Ve bu durumda aslında yine önceki videoda da bahsetmiştim. Artık bu şekilde yaşayacağız gibi duruyor. 10-20 yıl sonra belki başka bir virüs veya biyolojik bir sorun tekrar çıkacak. Yani bu artık bizim yaşamımızın bir parçası olacak gibi duruyor ve özellikle de bu gibi durumlarla başa çıkabilme ve bu gibi durumlardan sağ çıkabilme becerisi diyelim daha doğrusu. Bunu kendimiz de öğrenmeliyiz ve bizden sonraki gelen nesillere de bunu aktarmalıyız artık.
Artık bu konunun son bölümüne geldik ve insanları hacklemek. Algoritmalar şu anda sizi izliyor. Nereye gittiğinizi, ne aldığınızı, kiminle buluştuğunuzu izliyorlar. Yakında attığınız her adımı, aldığınız her nefesi, kalbinizin her atışını takip edecekler. Büyük veri ve makine öğrenmesi sayesinde sizi gitgide daha iyi tanımayı umuyorlar. Ve bu algoritmalar sizi sizden daha iyi bilir hale gelince sizi kontrol edip yönlendirebilecekler ve bu konuda yapabileceğiniz pek bir şey bulunmayacak. Matrix'te ya da Truman Show'da yaşayacaksınız. Yine önceki videolarda Person of Interest'ten bahsetmiştik ve oradaki aslında amaç da, oradaki yapay zekanın makine öğrenmesinin amacı da tüm kameralara erişip insanların hareketlerini an be an görüntülemekti ve diziyi izleyenler dizinin nasıl başladığını hatırlayacaktır. İzleniyorsunuz. Yönetim gizli bir teknolojiye sahip. Sizi her saat, her gün izliyor. Biliyorum çünkü bunu ben yaptım diyor. Teknolojinin pek çok faydası görülebilir. Ama hayatınızda çok yer kaplarsa onun gündemine esir düşebilirsiniz. Teknoloji kötü bir şey değil. Hayattan beklentiniz belliyse teknolojinin o şeyi elde etmenize yardımı dokunur. Ama hayattan ne beklediğinizi bilmiyorsanız teknolojinin amaçlarınızı şekillendirmesi ve hayatınızın kontrolünü ele geçirmesi çok kolaydır. Özellikle de teknoloji insanları daha iyi anladıkça o size hizmet edeceğine siz ona hizmet eder hale gelirsiniz hızla. Bu dersi, bu incelemeyi konunun en can alıcı iki sorusuyla bitirmek istiyorum. Suratları akıllı telefonlara yapışmış şekilde sokaklarda dolaşan zombileri gördünüz mü? Sizce onlar mı teknolojiyi kontrol ediyor yoksa teknoloji mi onları? Bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda artık bu kitabın son videosu olacak. Kitabın son incelemesi olacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.